Acaba Çernobil'de ikinci günde bizi neler bekliyor?
Aga şimdi etraf daha mı kötü oldu acaba?
Come back before the emission diyor beyler.
Aa, sürekli olacak o zaman bu.
Kaynak almamız lazım.
Belki de bazı zamanlar dışarı çıkamayacağız moruk. O yüzden buraya da stok yapalım.
İyiymiş.
Aga elimdeki emanete baksanıza. Balyoz neyle yapılıyormuş? O tarz bir şey lazım olur ya. üç odun, iki demir, on hurda.
Bunu yapamayız şu an ya.
Bunları toplamamız lazım bizim değil mi?
Evet.
Bence elimizi açalım, Allah'a dua edelim ya. Toplamaya gerek yok.
Yalnız.
Yapalım.
Ama bu kapıyı açınca bambaşka bir yerde olabiliriz.
Kanka bence o atom bombasından sonra silinmiş de olabilir.
Aynı map mi?
Daha aha ağaçlar falan gitmiş lan.
Hayır oğlum, farklı yer burası tamamen.
Aa, harbi lan. Oğlum he, değişmiş lan burayı. Kanka o Ruslar ölmüştür umarım ya.
seksen değil yirmi beş bu arada.
Ya yine gece oluyor ya. Bir tık fazla hızlı sanki şu döngü.
Hadi gidelim.
Var mı hiç fazla?
Ha? Yok benim de canım.
Benim yüz ya şu an.
Ay o bir dakika bu.
Onunu.
Şunu
Beyler bunu öldürmemiz
Ra
avlayabiliyor muyum?
lazım. Yemek lazım.
Ay aga bu radyasyonik geyikse saldırıyordur falan şimdi.
Aga yemek lazım.
Aga.
Ananı bize geliyor.
Saldıracak vallahi saldıracak.
Gözü kırmızı mı? Gözü kırmızı mı?
Evet.
Kanıyor, gözü kanıyor oğlum.
Gözü kırmızıysa radyasyonluk kit.
Ya yap yapma ya amına
Nereden anladın oğlum?
Aga böyle bir haber vardı A B D'de.
koyayım. Bu ya siktir git.
A B D'de geyik, yemin ederim sana, yemin ederim.
Televizyonlarda mı yayınlandı?
Gözü kanlı geyikler radyasyonludur.
Bilmiyorum, YouTube'da bir yerde.
Gidelim dayı.
Beyler biri geliyor. Biri geliyor. Hadi sikeyim. Beyler biri saldırıyor bana.
Bende silah da yok, ben nerede?
Sen aşağı saklan.
Oğlum Adidas. Adidas eşofman takımlı birisi saldırıyor.
Silah mı sıkıyor oğlum bu? Aa silah sıkıyor, silah sıkıyor.
Ananı sikeyim. Kaç kaç. Bu çocukları.
Ege gel, Ege gel. Gel.
Elemanlardaki loot'a bak.
Oğlum.
Keleş çekti orospu çocuğu.
Çok fena sıkıyor. Gel içeri gel.
Adidas eşofman takımı biri bize kısa keleş çekti. İki kişi ölmüş lan.
Yürü.
Diğeri kim? Oğlum veba doktoru.
Lan bu ne? Oğlum bir şey yok.
Tamam sal oğlum, sen bakarken ben bakamıyorum.
Hocam yağmur sıkıntı diye biliyorum ben radyasyonik ortamda. Neymiş? Zula. Ay. Ne iyi oldu bu ya şimdi. Peynir. dokuz milimetre cephane.
Şu ne oğlum?
O kim? Ha, bu normal şey lan.
Bunda da bir bok yok ya. Deniz mi öldürmüş?
Ha Deniz şurada gel.
Eyvah. Ananı sikeyim. Bu ne? Şaka yapıyorsun.
Oğlum bura farklı. Anı, bura nere lan? Bu üfürük.
Ne oldu lan? Cen
Üfürük.
Aga bulduğum şeye bakın. Acil.
Ne o?
Siktir.
Aa, sen ne öldürdün oğlum? Bu ne?
Bu bu yerde ölüydü ya.
Sana bulan oğlum.
Ben bayağı yemek buldum.
Beyler beyler.
Oğlum yine geliyorlar.
Bekle bekle gel gel orospu çocuğu gel. Amını s**.
Öldü. Ya hayır ya. Hayır. Allah kaç kaç kaç.
Abi. Oğlum öldürürsün. Benzin cesedini bırakmayalım.
Silahı falan yok mu? Oh! Oh!
Benim yok. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim koş. Beyler imdat. İmdat.
Selamlar. Selamlar.
Sen de mi öldün? <laughs> Ya kanka.
Selamlar. Oğlum çar ne kadar çabuk yoruluyor ya.
Şu Deniz mi?
Değil. Değil. Bize saldıran adam.
Şşt.
Saldıran adam bu.
Ya bre, e, davay davay bra davay davay bra.
Bliyet, bliyet, suka bliyet. Amına kodumun oğlu.
Davay davay kaç.
Suka bliyet, orospu çocuğu.
Gel döv döv.
Al araya, al araya orospu çocuğu. Suka bliyet, amına kodum çocuğu.
Ha oğlum bu ha. Para al o parayı al.
Adam böyle döver üstüne gasp ederler.
Deniz'i gene mi öldürmüşler? Ya.
Oğlum bire basıyorum kürek gelmiyor lan.
Deniz sende şey var değil mi? Kasap bıçağı tarzı bir şey.
Geliyorlar. Oğlum bire basıyorum kürek gelmiyor.
Uzak dur, baltası var, uzak dur, baltası var. Deniz caps bas.
Silah alan yok mu hiç?
Caps bas.
Hay amına koyayım tek attı ya. Ananı siktim ama ya.
Az önce biz Ege ile bir tanesini yumrukla öldürdük.
Havada karanlık ya, hiçbir şey gözükmüyor ya.
Ya yeter bra
Merhabalar.
Yeter amına koyayım.
davay ya. Davay bra davay. Oğlum baltası var. Deniz baltası var. Bir şey al öldür şunu. Bir şey al öldür geldi. Bir şey al öldür geldi geldi geldi. Hareket et hareket et. Arkanda arkanda arkanda. Arkanda. Oğlum bu kim? Bizden mi? Ne oluyor bra?
Değil değil bir dakika. Bekle bekle anasını siktim dur.
Ha ha tamam tamam öl saldırmazsak saldır.
Orospu çocuğu dur dur dur.
Ya nasıl? Oğlum şaka mı bu? Caps lock'a bas tekrar.
Ege nerede? Oyun güzelmiş ama.
Değil değil değil. Değil.
Çabuk kaçalım ya.
Deniz geldi.
Oh shit. Here we go again.
Nerede?
Psych! That's the wrong number!
Geyiği öldü amına kodum salağı.
Moruk bizi iki saattir öldüren adam var ya.
Aha.
Az önce gitti geyiği öldü amına kodum.
Heh. Beyler. Man mangal aldım dokuz kiloluk.
Ne oldu? Beyler tuvalet aldım, tuvalet.
Hadi abi.
Sıçarız. Aga bu oyun tuvalet varsa şu en alttaki ı sıçma falan oluyor ya.
<laughs> Siktir.
Oo ben aşırı acıkmışım, özlemişim lan.
Şu kutuları kıralım.
Oğlum su iç iç iç.
Aa gelin su var.
İç iç. Oh.
Temiz midir?
Ben içtim valla. O radyasyon yüzde yüz oldu. Sakın içmeyin. Radyasyon yüzde yüz.
yüzde kırk üç oldu benim. İyi, bayağı bir şey var lan burada.
Tarım kiti. Sovyet sırt çantası. Sovyet sırt çantası.
Peynir, vitamin. Antirad. Antirad var Uras. Salatalık tohum, Alenka çikolata, salatalık tohum. Uras. Aa gitar var. Aga bulduğum şeye bakın.
Hay aman. Son, son çalsana.
Burası ölmüş amına koyayım.
Burada bekleyelim, cesedini koruyalım.
Aga.
Aha.
Gel gel eve gel.
Duyuyor musun?
Yes.
Nasıl? Sea of Thieves hissi verdi ya. Aga orası şu şekilde bekleyeceğim.
Şey yok mu ya?
Şu şekilde. Tam şu şekilde bekleyeceğim orası ya.
Ver kornayı.
Radyasyon o sudan içmeyin dayı.
Nerede?
Ha gitar çalsana. Ha ay.
Sea of Thieves hissi vermedi mi?
Verdi lan. Bence.
Ben, ben aldım aldım.
Tamam bende yem var, onu ekeriz şimdi.
Deniz, trailer'daki şarkıyı çalsana moruk.
Bu arada sen tam ölmeden önce ben de antirad bulmuştum ya.
O ne?
Radya, anti radyasyon işte.
Ne diyor?
Azaltıyor muhtemelen.
Allah Allah.
Bakayım kaç azaltıyormuş. Eksi otuz azaltıyormuş.
<laughs> Ciddi misin oğlum?
Ya evet de şans sunmadı canım aşırı az olduğu için.
Aga burada şarjör var, aldım.
Aha. Q'ya bassanıza. Lan lan.
Ya kanka.
Koş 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 Deniz.
Ha.
Bomba patlıyor.
Şaka yapıyorsun ya. Aga şu üstteki yuvarlak ne ya? Hemen tam tepede.
Ay ay ay.
Güneş mi amına?
Disko topu.
Oğlum ay niye o kadar yaklaşmış ya dünyaya?
Disko topu oğlum o ay değil ki mal. Ağacın içinde.
Korna bayağı iyiymiş bu arada. Bayağı yüksek ses veriyor.
Koş koş koş. Hadi. Hadi. Hadi.
Ya.
Durumlarda yap ya.
Evet. Gir.
Gelin ben gitar çalayım beyler gel.
Çal ya, yapacak etkinliğimiz yok. Çal.
Ah be, duyduğumuz tek ses şu siren sesleri oldu beyler. Ama yeni bir ses eklendi.
Soyana ço.
Vay be. Deniz'in böyle yetenekleri olduğunu bilmiyorum.
<laughs> Ne yaptın ya?
Kanka hayır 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 hayır.
Ben bu adamı yarram yalarım. Bize gitar çalıyor ya.
<laughs>
Hayır. Moral bozdu ya. Aha beyler, bulduğum şeyi koyayım o zaman. Herkese heyecanlı mısınız? Bak çekil çekil Ege çekil.
Aa, Rus marşı çalıyor lan.
Ne oldu ya?
Neydi bu ama? Rus marşı mıydı? Kali.
Aga gelen şeye baksanıza. Herkes şu an önüme baksın. Bir anda bir şey gelecek. Çekil oradan.
Ay aga bunları kullanabiliyoruz mu ya?
Ters koymuş şuraya.
Şişleme için. Bekleyin beyler, asıl ben koyuyorum, bekleyin. Babayı ben koyuyorum ya.
Ya
Çıksan oradan. Babayı ben koyuyorum. Nasıl yer olmayabilir?
babayı koyuyorum gençler.
Koy.
Koy.
Babayı.
Şaka yapıyorsun.
Oo hadi ekelim ekelim.
Aga ben hemen salatalık tohumu ekiyorum ya.
Ben şey at, yakıt nasıl? Ben, yakıt ne lan? Neyle yakıt vereceğiz?
Lan yedim amına koyayım yemeği.
Ya kanka.
Ya obur piç.
Aga biri şu tuvaleti koysun ya. Sıçacağım ben amına koyayım belki.
Koydum koydum. <laughs> Ne işe yarıyormuş?
Sıçamıyoruz ama ya.
Yapılmıyor ki.
Neyse ben sıçıyorum beyler.
De dekoratif herhalde.
Oo.
Çok izlemeyin ya. Özel alana saygı.
Aha!
Aa, baştaki şarkı.
O şarkı mı bu?
Aynen.
Oğlum açlıktan ölecek benim çar.
Ananı sikeyim, şarkıya bak oğlum. Açlığını sikeyim.
Golem edit mi ya?
Vay be.
Çonayanor Volkaputa suyami pramaha.
<laughs>
Daha fazla böyle video için aşağıdaki tüm tuşlara basın, tamam mı oğlum lan?